Kral Şakir için kocaman bir alkış rica ediyorum.
Ama hiçbiri sarı kafa Remzi değil. Hiç merhaba arkadaşlar.
Evet.
Nasılsınız? Biz de...
Bir saniye, bir saniye Şakir. Dilin sürçtü galiba. Bir baştan alabilir miyiz?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Heh, şimdi oldu.
Biz de çok iyiyiz. Sizin sayenizde tabii ki. Bu AVM'de neredeyse kayboluyorduk. Ne kadar büyük ve güzel bir yermiş burası. Sesinizi takip ederek buldum sizi sonunda.
<laughs> İyi ki o kadar çok ses çıkarmışız değil mi arkadaşlar? Ya Şakir bizi bulamasaydı ya gelemeseydi? <gasps> Yalnız bir saniye. Şakir, ben arkadaşlarıma Necati abinin de geleceğini söyledim. Necati abi gelmeyecek mi yoksa?
Hayır hayır, o da buralarda ama karnı çok acıkmış. Yemek yemeden gelemem dedi.
<laughs> Karnı acıkmış ha. Necati abinin karnının aç olmasına şaşıran var mı arkadaşlar? <laughs> Çok tatlı. Peki ne yapsak da biz Necati abiyi buraya getirsek? Bir saniye. Herkes sessiz olsun. Parmak kaldırın bakayım. Ne diyelim? Yemek var diyelim. Olabilir. Ne diyelim? Bir saniye sessizlik. Sadece söz verdiklerim konuşacak. Oturun bakalım yerinize. Ne dansı? Ha böyle dans yapalım. Olabilir. Küçük hanım.
Abinin yanına gideceğim ve gözlerini bağlayacağım.
Tamam.
Sonra da seni yemek alanına götüreceğim diyeceğim.
Ama buraya getirecek. Bence dahiyane bir plan. Beğendiniz mi arkadaşlar? Muhteşem. Peki Necati abinin gözlerini açtığımız zaman ona hep beraber sürpriz diye bağıralım mı arkadaşlar? Tamam. O zaman bu planın güzel işlemesi için ne yapmamız lazım Şakir?
Ama arkadaşlar, bu planı uygulayabilmek için sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Bebek uyuyor gibi.
Ne? Sahiden de yemek yerine mi geldik Şakir?
Evet evet Necati abi. Önce seni güzelce doyuracağız. Sonra da çocuklarla buluşmaya gideceğiz.
Yaşasın! Peki gözlerimi niye bağladın?
Çünkü sana özel bir yemek yedireceğim. Sürpriz olsun istedim.
Ne? Yoksa höşmerim mi?
Yok.
Kadın budu köfte.
Yok, o da değil.
Lahmacun arası lahmacun.
Oo, iyice coştun sen. Hazırsan açıyorum gözlerini.
Hazırım, hazırım. Yemek için her zaman hazırım.
Hop! Tada!
O da ne? Ben neredeyim böyle? Burası yemek alanı mı şimdi? Yoksa bunlar da yemek mi?
<laughs> Hayır, hayır. Bunlar arkadaşlarımız, yemek değil.
Yemekler! Yaşasın yemekler!
Sizi yemek sandı galiba.
İşte şuradaki ufaklık mini hamburger galiba.
Kim? <laughs>